Bahçıvan kebabının pişirilişi. Malzemelerimizi hazırladık. Sitemizde e, malzemelerimiz yazılı.
Yine de söyleyelim.
Soğanımızı, soğanımızı doğradık. Düdüklü.
Neydi malzemeler söyleyelim.
E, tereyağımız, soğanımızı yemeklik doğradık. Şimdi hafif kavrulduktan sonra kuşbaşı etimiz var. Benim evde bifteğim vardı. Bifteği doğradım, onunla yapacağım. Ee, kavurmayla olabilir. Evinizde ne varsa kıymayla da yapabilirsiniz bunu. Ama esası kuşbaşı et, havuç, e, kabak, patates, e, çalı fasulyesi, Ayşe Kadın fasulye ve bezelye. Hakiki yani bahçıvan kebabının malzemeleri budur. Ama evde benim bahçe şeyim, fasulyem yoktu. Ee, kabak, e, patates ve havuçtan oluşan bir bahçıvan kebabı yapacağım. Şimdi doğradığımız et parçalarını kavrulmuş soğanımın üstüne döküyorum. Ve biber ve domates salçamı eti biraz kavurduktan sonra bunlar kavrulurken ben havuçlarımı doğradığım havuçlarımı atıyorum.
Şimdi havuçları, havuçlardan sonra kabakları mı doğruyorsunuz?
Kabakları, evet.
Aha.
Düdükte pişeceği için zaten fark etmez yani. En son olarak da patatesleri doğrayacağım. Karabiberini, kimyonunu, bol bol kimyon kullanın.
ve tuzunu koyduktan sonra suyunu ilave edip on dakikada pişireceğim. Bunun kapağı nerede düdüklümüzün? on dakika sonra bahçıvan kebabımız servise hazırdır. Afiyet olsun.